Herkese merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, sevgili burçtaşlarım, canlarım benim. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Artık iki bin yirmiye veda etme vakti arkadaşlarım. Ee, bence çok özleyeceğimizi zannetmiyorum. Hatta hiç özleyeceğimizi zannetmiyorum. Ee, ben bu yılı yaşamadık olarak sayacağım. Sizler de öyle yapın arkadaşlarım. Ee, çok zor bir e, yılı geride bırakıyoruz. Umarım gelecek yıl, zor bir yıl derken aslında bizim hayatımızda Yengeç Burcu olarak iki buçuk üç yıla yakın neredeyse bayağı zorlandığımız etkiler söz konusu oldu. E, artık bunların sonuna geldik. iki bin yirmiye nazaran iki bin yirmi bir biraz daha böyle nefes alacağımız, biraz daha kendimize özgüvenimizin geleceği, e, güzel e, işlere imza atacağımız bir sene olacak. E, yaratıcılığımızı bir tarafa bırakmıyoruz. Zaten e, arkadaşlar baya baya yetenekliyizdir her konuda. Biraz abartacağım ama e, öyleyiz arkadaşlar. O yüzden böyle yeteneklerimizi kullanıp para kazanacağımız bir yıl olacak. Paramıza çok dikkat etmemiz gerek, gereken bir yıl olacak. Bol bol e, çalışacağız, bol bol kazanacağız arkadaşlar bu yıl. Evet, çalışmayan arkadaşlarım içinse evde böyle çok verimli zamanlar geçirebilirler. Evet sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, umarım iki bin yirmi bir bize ilk başta sağlık, huzur, mutluluk ve e, istediğimiz her şeyi bizlere verir. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmazsınız inşallah. E, yani unutmazsanız mutlu olurum. Evet, başlayalım arkadaşlarım. Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, Ocak ayında iki bin yirmi bir Ocak ayında neler yaşayacaklar? Aşk, iş ve kariyer hayatlarında ne gibi değişiklikler olacak ve bizler neler bilmeliyiz? Evet. Yengeç Burcu. Yengeç Burcu. Bakalım. Ayın biri itibariyle böyle aileyle geçireceğimiz güzel bir gün olacak arkadaşlarım. Ya da aileden destek görebiliriz. Ailenin maddi olarak bize desteği olabilir veya miras, nafaka gibi durumlar söz konusu olabilir arkadaşlarım. Ama aileyle geçirilecek güzel, e, durumlar söz konusu. Aileden gelecek olan bir maddiyattan bahsedebiliriz dediğim gibi. Ee, böyle maddiyatla, e, gelir kaynağı şöyle söyleyebilirim. Bazı arkadaşlarımız için eşleri mesela çalıştıkları iş yerinden zam alabilirler ya da siz çalışıyorsanız kendiniz zam alabilirsiniz. Ya da miras dediğim gibi, e, boşandıysanız eski eşinizden nafaka gibi durumlar söz konusu olabilir. Ama e, aile kaynaklı bir maddiyattan bahsediyoruz arkadaşlarım. Ayın birinde böyle bir gündeminiz olabilir. Ayın ikisinde arkadaşlarım kendimizi çok iyi hissetmeyeceğimiz, depresyon, melankoli, e, biraz sıkıntı çekebiliriz. Belki de e, bu mirasla alakalı durumlardan dolayı biraz kendimizi mutsuz hissedebiliriz veya veya e, böyle e, kısıtlı dönemlerden geçiyoruz aslında. Çok da şaşırmamak gerekiyor. Bu kısıtlı dönemleri atlatmak adına bir şeyler yapabiliriz. Biraz sıkıntımızı atlatabiliriz. Ee, biraz böyle Depresyon, melankoli ya da böyle laflar söylenebilir, dedikodular kulağımıza gelebilir. Aile kaynaklı, eşin ailesinden kaynaklı ya da kendi ailemizden kaynaklı durumlar söz konusu olabilir. Kıskançlık olabilir, çekememezlik olabilir, yalan sözler olabilir, ihanet, aldatma, aldatılma gibi durumlar söz konusu olabilir. Ayın ikisine çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Çok dikkat etmemiz gereken bir gün olacak. Evet, ayın üçünde, e, böyle düşünüp taşınıp böyle, e, sorunları başka bir çerçeveden bakabiliriz veya, veya bazı durumlarda çok büyük başarılar elde edebiliriz arkadaşlarım. Çok çalışıp çok para kazanabiliriz mesela ya da çok çalışıp biz istediğimiz okulu kazanabiliriz veya, veya eğitim alıp böyle bir işe atılabiliriz. Kendimizle alakalı böyle güzel işlere imza atacağımız bir gün olacak. Ya da şimdiye kadar yaptıklarımıza şöyle bir bakıp, e, ya gerçekten ne işler becerdim ben, ne kadar güzel bu zamana geldim, ne kadar, e, böyle aslan ben, canım ben diyebiliriz yani arkadaşlarım. Bu derece kendimizi seveceğimiz, kendimize özgüvenimizin tavan yapacağı, mutlu olacağımız bir gün olacak. Ee, sorunlarımız varsa eğer daha böyle geniş açıdan bakmaya, bazı şeyleri toparlamaya çalışabiliriz arkadaşlarım. Eğer iş hayatıyla alakalı durumlar söz konusuysa, e, tüccar kafasıyla düşünüp taşınıp kâra nasıl geçeceğimizi bulabiliriz. Evet, ayın üçü itibariyle ya da çok çalışıp böyle güzel şeyler üretebiliriz arkadaşlar. Onu da yorabiliriz. Ayın dördünde duygular gayet güzel. Güzel teklifler alabiliriz. Bu arada şu ayın ikisindeki durum Oğlak Burcu'nun kartıdır. Oğlak Burcu'yla alakalı durumlar da söz konusu olabilir. Öyle bir tanıdığınız varsa aileden, hani onunla alakalı durumlar da duyabilirsiniz ya da onunla alakalı, e, durumlar da gerçekleşebilir. Yani ama uyarı kartıdır genellikle. Ayın ikisinde çok dikkat ediyoruz tekrar tekrar. Ayın dördünde duygular gayet güzel, hoş, böyle kendimizi, e, iyi hissedeceğimiz, mutlu hissedeceğimiz bir gün olacak. Ayın beşinde arkadaşlarım parayla ilgili güzel gelişmeler söz konusu olacak. Yani aileden gelecek olan bir maddi gelir vardı. Ayın birinde hemen altında çıkan kart yine parayla ilgili güzel gelişmelerin olacağını söylüyor. Belki, e, işe girip, e, çalışabiliriz veya bazı arkadaşlarım için küçük hediyeler söz konusu olabilir. Sevdiğiniz insandan size güzel bir gelir elde edebilirsiniz. Ee, dediğim gibi maaşınıza zam alabilirsiniz çalışıyorsanız ya da çalışmıyorsanız eşinizin maaşına zam gelebilir, e, evliyseniz. Bekarsanız böyle küçük küçük paralar böyle, e, aileden kaynaklı, aile tarafından size verilebilir. E, böyle bir durumlar söz konusu olabilir. Ayın altısında, e, Boğa, Başak ya da Oğlak grubu. Bakın bu büyük ihtimalle Oğlak grubu olabilir. Çünkü arka, altından çıkan karta bakar mısınız? Yani, e, bir patrondur. Eğer çalışıyorsanız iş hayatınızda, evliyseniz eşiniz olabilir. Boğa, Başak ya da Oğlak grubu bir kişiden bahsediyor. Burcu, Oğlak grubu demeyeyim. Oğlak burcu bir kişinin varlığından bahsedebiliriz. Eğer bu kişi iş hayatındaysa arkadaşlarım, E, oldukça para konusunda, parayı kazanma ve tutma konusunda bayağı yetenekli. Aynı zamanda, e, sadık bir insan. E, çok da yardımcıdır, yardımseverdir. Birazcık inatçıdır. Onun dışında, e, çok iyi bir patrondur diyebilirim. Geleneklere bağlıdır. Gelenekleri, e, asla, e, suistimal edilmesinden hoşlanmaz ve o şekilde yaşamayı sever. E, belki de böyle birinden güzel bir hediye ya da güzel bir teklif alabilirsiniz. İş arayan arkadaşlarım için güzel, e, sonuçlar olabilir. E, ya da hayatınızdaki özel kişi ise onunla alakalı güzel gelişmeler olabilir. Düşünüp taşınıp, e, hayatınızla ilgili yeniden böyle, e, muhakeme yapıp o şekilde hareket edebilirsiniz. Eğer hayatınızdaki özel kişi bu kişi ise arkadaşlarım, onunla alakalı, e, ondan gelecek olan teklif sonrasında böyle düşünüp taşınıp ona göre hareket edeceğiniz bir durum olabilir. Yeniden bir şeyleri canlandırabilirsiniz, devam edebilirsiniz veya, e, yok bu iş ya da ilişki olmuyor, ben bunu sonlandırayım gibi durumlara girebilirsiniz. Yani, e, yeniden diriliştir ama mahkeme kartı ya da gerçekten bir mahkemeyi de anlatabilir arkadaşlarım. Onu da es geçmeyelim. Gerçekten mahkemesi olan arkadaşlarım içinse, e, baba figürü olabilir ya da, e, mahkemedeki, e, büyük, nasıl olur, hakim, savcı gibi kişilerin desteğini alabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, ayın sekizinde, e, eğer, e, böyle karar vermekte zorlandığınız durumlar varsa, karar veremiyorsanız hiç kimseye hiçbir şey sormanıza gerek yok. İçinize, e, dönüp bir bakmanız yeterli. Doğru cevap orada olacak. E, iç sesinizle hareket edeceğiniz, rüyalarınıza dikkat etmeniz gereken, e, bir gün olacak özellikle. Ya da bir kadınla alakalı, hayatınızdaki bir kadın veya hayatınıza etki eden bir kadınla alakalı, e, düşünceler olabilir. Düşünme, taşınma, ona göre hareket etmeyle alakalı durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Evet, ayın dokuzunda o çok güzel böyle, e, barışlar söz konusu. Eğer ailede kızgınlıklar, kızgınlıklar tabii de olmaz, kızgınlıklar, küslükler varsa, darılmalar, e, onlar da artık son buluyor arkadaşlarım. Her şey daha yoluna, daha güzeline gidecek. Eğer hayatınızdaki özel kişi, e, sizi seven kişi ile alakalı durumlar söz konusuysa baş başa romantik anlar geçirebilirsiniz. Bekarsınız, nişan yapmayı, düğün yapmayı düşünebilirsiniz. Ya da evlilik teklifi alabilirsiniz arkadaşlarım. Böyle durumlarda söz konusu olacak. Evet. Ama kafamız çok karışık. Ne yapacağımızı çok bilemiyoruz. Neyi nereye koyacağımızı çok bilemeyeceğiz. Ayın onu itibariyle arkadaşlar. Ee, böyle eğer böyle bir durumdaysanız, hani karar veremezseniz ayın onunda, e, şöyle bir düşünün, taşının ve hayatınızda, e, neye ö-, öncelik vermeniz gerekiyorsa o şekilde hareket edin. Ee, eğer öncelik vereceğiniz durumlar sizin için ehemmiyeti olmayan şeylerse inanın pişman olursunuz. O yüzden hayatınızda iyi düşünüp doğru karar vermeniz gerekiyor. Kafanız bayağı karışık çünkü belki de karar vermemek, biraz zamana bırakmak en güzeli olacak. Ayın onunda karar vermeyin arkadaşlarım. Çünkü, e, çok bir dağınık, çok bir kafa karışıklığı olabilir.
Bu arada ex partnerlerse eğer şu kişi, e, hayatında da biri varsa ve size gelirse kafa karışıklığı yaşamanız an meselesi zaten. Neyi ne yapacağınızı çok bilememeniz çok normal. İstiyorsunuz o kişiyi hayatınızda ama kafanız çok karışacak. Şu kişi yüzünden olabilir bazı Yengeç burcu arkadaşlarım için. Bazıları içinse, e, bir anne ile alakalı durum da söz konusu olabilir aslında. Evet, ya da o kişiyle hayatıma devam edeyim mi? Onunla barışayım mı? Onunla ilgili hayaller kurayım mı, kurmayayım mı diye çok düşünüp taşınabilirsiniz. Ee, ama karar vermeyin dediğim gibi. Ayın onuna kadar karar vermeyin ve kart, bakın karar vermeyin dedim, bekleme kartı çıktı. Ee, asılan adam aslında diyor ki bir yandan evet şu an, e, durmanız ve kesinlikle hareket etmemeniz gereken ama bir yandan da fikir üretmeniz gereken bir zaman zarfı. Ayın on birinde durun, karar vermeyin, bekleyin, doğru zamanı bekleyin diyor. Ama bunun yaparken de düşünün fikirlerinizi iş hayatıyla alakalıysa eğer, eğer bir ortaklık yapacaksanız yine aynı şekilde acele etmeyin, düşünün, taşının, neyi nasıl yapacağınızla alakalı fikirler üretin. Ona göre bir başlangıç yapın ya da bir ortaklığa başlayın diyor arkadaşlarım. Ee, çok istediğiniz bir şeye sahip olacağınızı müjdeler bu kart. Bazılarımız için bir çocuk, çocukları olan arkadaşlarım içinse, e, çocuklarıyla ilgili güzel haberler söz konusu olabilir. Veya bazı arkadaşlarım için güzel böyle ilham kaynağı gelip gelir ya da bu ortaklıkla alakalı güzel gelişmelerin olacağını söyleyebiliriz. Güzel gelişmeler, ileriye dönük gelişmeler söz konusu olabilir. Ee, ama acele etmiyoruz, bekliyoruz. Neyi ne yapacağımıza karar veriyoruz. Ona göre atılım yapıyoruz. Ama Güneş kartı Büyük Arkana'nın en güçlü kartlarından bir tanesidir ve diyor ki arkadaşlarım, sahip olmak istediğiniz her şeye sahip olacağınızı müjdeler. Yani hayatınızda bir güneş doğuyor ve siz de bunun farkına varacaksınız. Belki de, e, istediğiniz şeylere sahip olmanın mutluluğunu yaşayacaksınız. Bu ev olur, araba olur, sevdiğiniz insanın gelmesi olur, e, iyi bir işe girmek olur. Herkes kendi hayatına göre algılasın. Neyi bekliyorsanız onun gerçekleşeceğini söyler ayın on ikisi. Evet. Ayın on üçünde, e, istemeye istemeye bir şeylerden vazgeçmek durumunda kalabilirsiniz. Ya da sizi aşağıya çeken, sizi mutsuz eden, size hizmet etmeyen, e, hayatınızda fazlalık olan, yük olan, çok yıpratan ama bir türlü vazgeçemediğiniz durumların artık bitmesi anlamına gelecek arkadaşlarım. Bir dönem bitiyor artık hayatınızda, kapanıyor ve yeni bir dönemin başlangıcıdır. Ee, ölüm kartı, e, sizi korkutmasın. Evet, kimi zaman bir ilişkinin bitişini anlatır. Kimi zaman hayatınızdaki olgunun bitmesiyle alakalı durumlar söz konusudur. Belki bir ortaklıktan ayrılma söz konusu olacak. Belki de arkadaşlarım artık kaderi değiştireceğim, ben hayatımda bunları bunları istemiyorum, artık dayanamıyorum deyip hayatınızla alakalı güzel gelişmelerin olacağını söyleyebilirim. Yeniden diriliş kartıdır. Bir dönemin kapanıp yeni bir dönemin açılması demektir. Ki bu kart da söylüyor zaten, güzel bir döneme merhaba diyoruz. Ee, istediğimiz bir şeyle alakalı.
Bu bitirdiğimiz durum ilk başlarda biraz canımızı sıkabilir. Biraz, e, bazı durumlarda uykusuzluk çekebiliriz arkadaşlarım. Kafa karışıklığı yaşayabiliriz, üzülebiliriz. Keşkeler olabilir, e, ayın on dördünde. Ayın on beşinde ama dengeyi sağlıyoruz. Her şey çok yoluna girecek. Her şey çok güzel gidecek. Bu üzüldüğümüz durum arkadaşlar bu arada uykusuzluk illaki hani bir şeyleri bitirdiğiniz için uykusuzluk çekiyor olmayabilirsiniz. Bazı arkadaşlarım da çok yorulup, e, çalıştıkları işte çok fazla bir durumu bitirdikleri için yorgunluklarıyla beraber uykusuzluk yaşayabilir. Evet. Ayın on beşinde dengeler gayet güzel, her şey çok yolunda, her şey istediğiniz gibi olacak ama dengeyi sağlayamıyorsanız dengeyi sağlamanız konusunda da uyarı kartıdır. Hayatınızla alakalı kararlar alırken arkadaşlarım denge her konuda, e, büyük unsur oluşturacak. E, evlenecek misiniz? Karar vermeniz gerekiyor. E, iki şey arasında mı kaldınız? Birinden birini seçmeniz gerekiyor. Yani, e, hayatınızda bu denge unsuru çok önemli. Şu, e, özellikle de ocağın on beşi ve on altısı çok önemli olacak arkadaşlar. Denge. Evet bakın. Olmayanı olduran kart geldi. Büyücü kartı. Büyük Arkana'nın en güzel kartlarından bir tanesidir. Ee, olmayanı oldurur arkadaşlarım. Bir büyülenmişçesine bazı şeyler, e, fikirler gelebilir. İş kurmak istiyorsanız birdenbire ayın on altısında fikirler gelebilir. Yeni, e, ürünler üretebilirsiniz. Güzel şeyler ortaya koyabilirsiniz. Şiirler yazabilirsiniz. Kitaplar yazabilirsiniz. Belki de bazılarınız için ilişki hayatında istediğiniz her şeye sahip olacağınızı da söyler. Hiç olmayacağını düşündüğünüz bir şeyin, çok istediğiniz bir şeyin birdenbire gerçekleştiğine şahit olabilirsiniz. Ayın on altısı gerçekten çok güzel arkadaşlarım. Ayın on yedisine geldiğimiz zaman yardımla alakalı, e, taleplerde bulunabilirler sizden. Yardım isteyebilir bazı, e, tanıdıklarınız veya, e, size gerçekten ihtiyacı olan insanlar olabilir çevrenizde. Bununla alakalı eğer sizden böyle bir talepte bulunurlarsa evet lütfen arkadaşlarım yardımcı olalım. Ee, eğer biz böyle bir yardım talebinde bulunacaksak, yardıma ihtiyacımız olursa karşıdaki insanlar buna kayıtsız kalmayacaklar. Bir şekilde bize yardımcı olacaklar arkadaşlar. Bu parayla alakalı olabilir, bu, e, maddiyatla alakalı olabilir, ruhsal olarak olabilir. Her konuda yardım almaya ihtiyacımız olabilir. E, bundan çekinmiyoruz. Yardım istememiz konusunda da açık sözlü olmamız gereken bir dönemden bahsediyoruz. Bir günden ayın on yedisinde yardımla alakalı konular gündeme gelebilir. Ayın on sekizinde, e, Boğa, Başak ve Oğlak Burcu bir kişi. Evet, anne figürü olabilir, e, büyük ihtimalle. Hayatımızdaki bir kadından bahsediyoruz. Bu kişi bir kadın arkadaşlar. E, ve para konusunda bayağı cömert, arkanızı toparlayabilecek, size yardımcı olabilecek, sizin sıkıntılarınıza göğüs germeye çalışacak, yanınızda olmaya çalışacak bir kişiden bahsediyoruz, e, arkadaşlarım.
Anne, abla olabilir, teyze olabilir. Yani size yakın bir kadından bahsediyoruz. Hayatımızla alakalı, e, belki bazılarımız araba alabiliriz, e, veya, e, sahip olmak istediğimiz bir şeye sahip olabiliriz. Bu kişinin yardımıyla bize çok büyük desteği olacak. E, belki de hayatımıza yön verirken o kişinin en büyük destekçimiz olduğunu görebiliriz arkadaşlarım ve kendimizi gayet iyi hissedeceğimiz, e, ve bu hayat benim ve bu arabanın direksiyonunu, e, ben tutacağım, bana ait diyeceksiniz. E, o yüzden arkadaşlar, e, hayatınıza yeniden yeni bir sayfa açabilir, yön verebilirsiniz. Oo, çok güzel. Yani sağlam adımlar. İş, e, kurmak isteyen arkadaşlarım için iş kurabilirsiniz. Evlenmek isteyen arkadaşlarım evlenebilirler. E, evlilik kartıdır ya da, e, böyle, e, ile, maneviyata, e, böyle yönelebileceğimiz bir gün olabilir. Ayın yirmisi itibariyle her şeyin güzel olacağını, daha sağlama gideceğini söyleyebilirim. Bir, böyle güzel güzel destekler alıyoruz. Umarım her şey çok güzel gider. Hiç beklemediğimiz insanlardan çok güzel destekler gelecek. Kendimizi mutlu hissedeceğiz arkadaşlarım. Özellikle de ayın yirmisinde güzel böyle, e, ç-, belki bir kamu kurum ve kuruluşlarından güzel böyle, e, güzel bir yerde işe başlama gibi durumlar söz konusu olabilir. Bir araba alma söz konusu olabilir. Ya da hayatımızda gerçekten bir dönüm noktası olacağını söyleyebilirim. Ocak ayı bizim için gerçekten değişimlere gebe diyebilirim arkadaşlarım. Evet, iş hayatı, ortaklıklar, e, veya çok çalışmanız gereken ayın yirmi biri olacak. Ayın yirmi birinde çok çalışacaksınız, ortaklaşa işler yapacaksınız. Belki iş hayatına atıldığınız zaman güzel böyle parayla alakalı, para kazanmayla alakalı güzel, e, işlere adım atabilirsiniz. Ayın yirmi ikisinde birazcık böyle hızlı hareket edebilir, biraz sinirlenebilir, biraz öfkelenebilirsiniz ama sakin oluyoruz arkadaşlarım. Kırıcı olmuyoruz. Özellikle beraber çalıştığımız insanları ya da çevremizdeki ortak olduğumuz kişilere, yani bu iş ortaklığı değildir de iletişim halinde olduğumuz annemiz, babamız, çevremizdeki insanlar, eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız olabilir. Her konuda sakin olmamız gereken bir gün ayın yirmi biri, yirmi ikisi arkadaşlar. Ayın yirmi üçünde düşünüp taşınıp böyle planlar yapacağımız, kendi kendimize düşüneceğimiz bir gün olacak. Kendimize zaman ayırmak isteyeceğiz ayın yirmi üçünde arkadaşlarım. Ayın yirmi dördüne geldiğimizde ise, e, mücadele etmemiz gereken, e, özellikle iş hayatında çalışan arkadaşlarım için mücadele, e, içerisine geçecek olan bir, e, günden bahsedebiliriz. Ya da arkadaşlar, e, iş hayatında böyle gerçekten kendimizi göstermek için atacağımız adımlardan bahsedebiliriz. Ciddi savaşlar vereceğimiz anlamına geliyor. Zaten açık ara za-, bu savaşın kazananı biziz. Belki mülakata girecek olan arkadaşlarım, iş arayan arkadaşlarım birçok kişinin içinden sıyrılıp bu işi alacaklar diyebilirim. E, bazı arkadaşlarım içinse bu bir, e, eğitimse, e, üniversiteye girme gibi durumlar söz konusuysa ya da eğitim alıp bir yerlere başlamakla alakalı işler, e, şimdi üniversite diyorum ama üniversite sınavına bayağı var değil mi arkadaşlar? Yani çok çalışırsanız istediğiniz her şeye sahip olacağınızı söyleyebilirim. Ama zaten, E, diğer kişilere karşı öndesiniz ve bunun kazandığınızın farkındasınız. Temkin elden bırakmıyoruz. Evet, kazansanız bile iş hayatında temkin elden bırakmıyorsunuz. Ayın yirmi dördü, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dördü, evet. yirmi beşinde kendi halimizden gayet memnunuz. Kendi bahçemizde huzurlu, mutlu, kendi istediğimiz gibi bir hayata sahip olacağımızı söyler. E, sakiniz ama para kazanmamız lazım, çok çalışmamız lazım. Belki iş hayatında bir huzuru yakalayabilir, bir mutlu olabiliriz. Ee, ve bu da bizi huzur içinde böyle kendi hayatımızda yaşamaya teşvik edebilir. Yapmamız gereken şey arkadaşlarım, varlığına şükrettiğimiz her şeyi korumak. Evet. Ayın yirmi altısında e, adaletle ilgili durumlar söz konusu olabilir. Adaletsizlikle alakalı durumlar söz konusu olabilir. Bazı konularda böyle adaletsizliğe uğradığınızı düşündüğünüz durumlarda adalet yerini bulacak diyebilirim. E, iş hayatında yaşadıysanız yine aynı şekilde, aşk hayatınızda yaşadıysanız yine aynı şekilde adalet yerini bulacak arkadaşlarım. Böyle ciddi savaşını verdiğiniz, mücadele ettiğiniz durumlar sizin için gerçekten olumlu şekilde, güzel şekilde ilerleyecek. Size karşı olan bir kişi var hayatınızda. Bu kılıçlardan kova, ikizler, terazi burcu bir kişilikten bahsedebiliriz. Çok serttir, böyle mesafelidir, soğuktur. Çok böyle samimi olmaz, zekayla hareket eder. Zekasına da çok güvenir. Zekasıyla var olmuş bir insandır zaten. Böyle bir kişi olabilir hayatınızda ya da bazı arkadaşlarım için kendileri insanlara karşı bu şekilde mesafeli davranabilir ya da haksızlığa uğradığı durumlarda kendi huzurunu korumak için kendini koruma altına alabilir bazı Yengeç burcu arkadaşlarım. Evet. Ayın yirmi sekizinde bazı durumlarda böyle önümüzü göremez durumda olabiliriz. Bu kişi bir kadınsa bu kadın yüzünden önümüzü göremiyor olabiliriz bazı durumlarda arkadaşlarım. E, hayatımızda böyle bir bize karşı olan kadın ya da erkek, bu arada kral ve kraliçelerin cinsiyeti yoktur. Eğer böyle bir kişi varsa hayatımızda önümüzü o kişi yüzünden göremiyor olabiliriz. Ya da çok fazla yük almış, artık bu yük yüzünden e, böyle e, hayata adapte olamıyor olabiliriz. Sorumluluklarımız çok fazla olmuş olabilir. Ama geçici bir dönem, süreçler geçicidir. E, bazı durumlarda önümüzü göremediğimiz durumlarda belki de bazen durup düşünmek, ona göre hareket etmek en güzeli diye düşünüyorum arkadaşlarım. Sinirlenmiyoruz, öfkelenmiyoruz, sakin oluyoruz. Ee, ve önümüzü görmek için de birazcık beklememiz gereken bir dönem. Ayın yirmi sekizinde e, dediğim gibi süreçler geçicidir. Şu an evet önünüzü göremiyor olabilirsiniz. Çok fazla sorumluluk almış olabilirsiniz. Bu iş hayatı olabilir, özel hayat olabilir, aşk hayatı olabilir bazı arkadaşlarımız için ama beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu süreçlerde geçici, zamana bırakmak lazım ki orada da zaten şurada e, kaçıydı? sekiz, dokuz, on, on birinci günde. on birinci günde dedi ki hayatınızla ilgili kararlar almak için acele etmeyin, bekleyin dedi. Evet, çok dikkat etmeniz gereken bir aydan bahsediyoruz. Özellikle de özel hayatla alakalı kesinlikle karar almamanız gereken bir ay.
Evet, istemeye istemeye bazı durumlardan vazgeçmek durumunda kalabiliriz arkadaşlarım. Belki bir ilişkiden, belki işten, belki bir kişiden dolayı bir şeylerden vazgeçip bir şeylerden dolayı önümüzü göremediğimiz durumlardan vazgeçmek, bir yerden bir yere gitmek durumunda kalabiliriz. Bu bir iş hayatı olabilir bazılarımız için ya da bu bolluk bereketi bırakıp kendi hayatımıza gerisin gerisiye dönmemiz gerekebilir. Veya veya arkadaşlarım e, dönmeyi düşünüp de böyle kararsızlık yaşadığımız durumlar da söz konusu olabilir. Ayın otuzu itibariyle bir belirsizlik söz konusu olabilir. Neyin ne olacağıyla alakalı düşünüp taşınıp karar vermemiz gerekiyor. Peki bir kart daha çekeyim. Evet, eğitim, iş hayatıyla alakalı böyle belirsizlik yaşıyorsanız, neyi nasıl yapacağınızı çok fazla bilemiyorsanız, hangi konuda iyiyseniz o konuya doğru böyle belki de o konuyla alakalı eğitim alırsanız önünüzü göremediğiniz durumlarda bile gerçekten şöyle bir kartları okuduğum zaman belki de bolluk bereketi hayatınızda istiyorsunuz ama bunu nasıl yapacağınızı bilemediğiniz için önünüzü göremediğiniz kararlar, mantıklı kararlar alıp önünüzü göremediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Ya da bu bolluk bereket için bazı şeylerden vazgeçip iş hayatıyla ya da parayla alakalı durumlar söz konusuysa arkadaşlarım, bir belirsizlik yaşıyorsanız o konuyla alakalı daha çok çalışırsanız şans sizden yana olacak. İstediğiniz kadar emek verin. Eee, karşılığını alamayacağınızı düşündükleriniz zaman bile karşılığını alacaksınız. Çünkü bir acemi şansı denen bir şey var ve bu sizin için çalışıyor arkadaşlarım. Her şey çok güzel olacak. İnanın bana, her şey çok yolunda olacak. Ö- özel hayatla alakalı önünüzü göremediğiniz durumlardaysa karşı tarafla net bir şekilde oturup bazı şeyleri konuşup o şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Artı dediğim gibi iş hayatında istediğinizi almak istiyorsanız çok çalışıp gerisini zaten siz alacaksınız. Ben size inanıyorum arkadaşlarım. Ben kendime de inanıyorum. Ben bir yengeç burcuyum sonuçta. Yapacağız. Her şeyin üstesinden geleceğiz. Artık kötü bir dönem bitti. Bizim için güzel bir dönem başladı. Ee, umarım her şey, gönlümüzdeki her şey gerçekleşir arkadaşlarım. İlk önce sağlık, huzur, mutluluk getirsin iki bin yirmi bir yılı hepimize. Evet sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok ama çok iyi baksın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım.